Hristiyanla konuşsak, ben tevhid akidesine inanıyorum desem, o da ben de tek tanrıcıyım dese, bu tek tanrıya inanması, ben biraz şaşırdım siz söyleyin ki şimdi kendilerini tek tanrıcı olarak ifade ediyor diyorsunuz ama Hazreti İsa'ya, onların anlayışında İsa Mesih'e Tanrı, Tanrı'nın oğlu, Ruhul Kudüs diyorlar. Nasıl hocam bu tek tanrıcılık? Biraz daha açar mısınız Hristiyanın içine?
Şimdi Hristiyanlığın Tanrı inancı Hristiyanlık açısından tam anlamıyla bir paradokstur. Gerçekten bir çıkmazdır.
Evet.
Şu anlamda bir paradoks.
Evet.
Şimdi Hristiyanlık dediğiniz gibi ısrarla özellikle dışarıdan birileriyle konuştuklarında, mesela bir Müslümanla ya da bir Yahudiyle konuştuklarında kendilerinin tek tanrıcı olduğunu söylerler. Derler ki işte biz bir tek Tanrı'ya inanıyoruz. Peki nedir bu bir tek Tanrı'ya inancınızın içeriği? Nasıl inanıyorsunuz dediğiniz zaman derler ki Baba, Oğul ve Kutsal Ruh'a inanıyoruz. Yani burada üç üknumlu ya da üç fonksiyonlu bir Tanrı'ya inandıklarını söylerler.
Yani tek Tanrı'nın üç tane fonksiyonu var.
Yani derler ki Tanrı babadır, Tanrı oğuldur, Tanrı kutsal ruhtur. Peki biz Hristiyana şunu sorsak, desek ki peki siz böyle diyorsunuz ama bu baba, oğul ve kutsal ruh dediğiniz şey o bir Tanrı'nın sıfatları mı? Hani teşbihat olmasın da mesela biz de İslam'da örneğin Allah diyoruz, işte Rahmandır, Rahim'dir, Kerim'dir değil mi?
Evet.
Halik'tir.
Evet.
Birçok ismini ve sıfatını sayıyoruz. Ama bunlar sıfatlar.
Evet.
Sıfatlar mıdır desek hayır diyorlar. Sıfat değildir. Nasıl değil? Çünkü sıfatla zat ilişkisini biliyorsunuz.
Biliyorum. Evet.
Genellikle mantıkta biz şöyle ifade ediyoruz. Sıfatın bir başına varlığı söz konusu değildir. Değil mi? Sıfatın bir başına varlığı söz konusu olmaz.
Evet.
Ancak bir belirli bir isimle birlikte sıfat varlık kazanır.
Tamam.
Yani dolayısıyla Allah'ın bu sıfatlarının Allah'a karşı bir varlığı yok. Haşa haşa. Ondan bağımsız bir varlığı yok. Allah'ın sıfatlarıdır. Bu anlamda bir inanç mıdır sizinki diye sorduğumuzda hayır diyorlar. Burada baba ezeli ve ebedidir. Oğul ezeli ve ebedidir ve mutlak tanrıdır. Kutsal ruh ezeli ve ebedidir ve mutlak tanrıdır.
Üç tane Tanrı oldu.
Peki üç tanrı mı diyorsunuz? Hayır diyorlar. Bu üç tanrıcılık değil. Bakın ona da karşı çıkıyorlar. <laughs> Diyorlar ki hayır. Biz üç tanrıya inanmıyoruz. Bir tanrıya inanıyoruz. Ama üç. Peki diyorsunuz nasıl oluyor bu? Neticede diyorlar ki bu bir sırdır.
Sırdır.
Bakın bu bir sırdır.
Çok güzel.
Yani bu bir sırdır. Dolayısıyla bu sırrı ki sakramentum ifadesi, bu bir sırrı, bu sırrı kabul etmek bir iman işidir, bilgi işi değildir ya da akıl işi değildir diyorlar son noktada.
Evet.
Şimdi Hristiyanlığın inancını gerçekten biz tahlil ettiğimizde şunu görüyoruz ki aslında Hristiyanlıkta bir üçleme var.
Teslis var ya da onların ifadesiyle Trinity var. Ve bu üçlemeyle Tanrı'yı ifade ediyorlar. Nitekim mesela bazı Hindular da aynı mantıkla, ki Hindularda biliyorsunuz onlarca Tanrı var. Onlarca. Brahma, Vishnu, Shiva, Rama, Krishna vesaire. Bazı Hindular da diyorlar ki bütün bu isimler aslında bir tanrıcılığın ifadesidir. Çünkü bizim tapındığımız yegane tanrı Brahma'dır. İşte diğer Shiva'dır, Vishnu'dur, Rama'dır, Krishna'dır, efendim Indra'dır vesaire. Bütün bunlar da işte Brahma'nın çeşitli fonksiyonlarıdır. Tıpkı Hristiyanların dedikleri gibi diyorlar.
Dedikleri gibi, evet.
Tabii ki bu tevhid değil kesinlikle. Bunun tevhidle bir ilgisi yok. Eğer bunun adına monoteizm diyorlarsa İslam'daki monoteizm böyle değil. Yani İslam'daki tek tanrıcılık değil bu. Çünkü bakın İslam'daki tek tanrıcılık ya da monoteizm taviz vermez bir tek tanrıcılıktır. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Bundan dolayı bakın İslam'ın, hani bu Hristiyanlıktan ve Hinduizm gibi dinlerden farkıdır. Bundan dolayı mesela İslam'ın Tanrı inancında ya da İslam'ın Allah inancında Allah'ın bu mutlak birliği ve tekliğine, yani onun tevhidine halel getirecek hiçbir tanımlama